Dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bir pazar günü gerçekten çok enteresan bir şey oldu. Ben bu sabah çok erken kalktım çünkü şu anda Amerika'ya doğru yolculuk yapmak için yola çıktım. Havalimanından çekiyorum bu acil videoyu. Neden? Çünkü Amerika'da dünyanın en popüler sosyal medya hesaplarından bir tanesi olan TikTok kapandı. Sadece TikTok da değil, CapCut da kapandı. TikTok'la CapCut'ın ne alakası var diyebilirsiniz. Birazdan onu da anlatacağım. Bu yasakların arkası da gelebilir. Gerçekten çok enteresan bir durum var. Almış olduğum notlar var. Bunları sizlere hızlı bir şekilde aktaracağım. Bu arada bu videomu beğenirseniz, video bittikten sonra da yorumunuzu paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi yasak uygulanmaya geçmeden önce kongrede geniş bir destekle kabul edildi. Şimdi bu desteğin ardından da Yüksek Mahkemenin Cuma günü bu yasayı onaylamasının ardından artık işleme geçildi. İşlem nedir? Mesela ben bu sabah gittim. Benim App Store'da hemen telefonumu da göstereyim arkadaşlar. Buradaki App Store Amerikan hesabına bağlı. İşte bazı denemeler yaptığımız için, birden fazla cihazımız olduğu için bu da Amerikan hesabına bağlı App Store. Ve arama kısmına girdiğimde TikTok yazdığımda Instagram çıktı, Snapchat çıktı ve TikTok çıkmadı. Sonrasında CapCut yazdım, CapCut da çıkmadı. Yani yasak an itibariyle uygulamaya geçirildi. Şimdi tabii biz Amerika'dan yaklaşık on bir saat, San Francisco saatiyle söyleyeyim, on bir saat ilerideyiz. Ee, onlar şimdi tabii enteresan bir pazar gününe uyanacaklar. Bu arada CapCut ve aynı zamanda TikTok Amerika'da inanılmaz popüler. Özellikle TikTok. Çünkü yeni jenerasyon TikTok'u çok daha fazla kullanıyor. Gerçekten çok ciddi bir kullanımı var. Olay sadece Amerikalılar da değil. Amerika'nın içinde çok ciddi bir Çinli kitle var. Bu kitle de yine bu uygulamayı kullanıyor. Çin'de de çok popüler olduğu için, bir numara olduğu için sevgili dostlar. Şimdi yasa ne diyor? Önce ona bir bakalım. Yani kongrenin, Amerikan Kongresi'nin büyük bir desteğini alan ve Yüksek Mahkemenin de yasalaştırdığı bu ifade ne anlama geliyor? Diyor ki Amerikan şirketlerinin Çin'e ait sosyal medya platformları için içerik barındırmasını veya sunmasını kabul etmiyor. Tek bir şartla kabul ediyor. Eğer diyor bu şirket bir Amerikalı şirket tarafından ya da müttefik bir ülkenin şirketi tarafından satın alınırsa ancak o zaman onay veriliyor. Yani Çin'de bu verilerin barındırılmasına asla müsaade edilemiyor. Bu arada enteresan şeyler de olabilir. Yani ben bu yasağı sizlere duyurdum ama pazartesi günü çok farklı bir şey de olabilir. Hatta yasak ertelenebilir. Çünkü öyle bir durum da var. doksan gün ertelenmesi söz konusu. Şimdi bu doksan gün neden erteleniyor onu da söyleyeyim. Trump aslında gerçekten tam bir tüccar. Yani Amerika'nın yeni başkanı tam bir tüccar arkadaşlar. Diyor ki yani eğer bir şeyler görürsem, mesela ne görürsem bu şirketin Amerikalı bir şirkete satın alınacağına dair bir kanıt görürsem Bunu ben doksan gün uzatabilirim ama diyor bir kanıt görmem lazım. Yani sadece bir dilekçeyle olacak bir şey değil. Bir iki böyle satın alma deneyimi de oldu ama onlar maalesef başarılı olamadı sevgili dostlar. Eğer bu satış düzenlenir gibi olursa bu yasak da kalkacak. Ama şöyle bir durum var. TikTok'un sahibi olan ByteDance burada satışı pek istemiyor. Hatta bunu duyurdular. Yani biz bu şirketi bir Amerikalıya satmadan Amerika'daki varlığımızı nasıl devam ettirebiliriz? Biraz bunun üzerinde konuşalım gibi bir talepleri var ama Amerika net, çok net. Yani ya TikTok satın alınacak ya da yasaklanacak. Yani bu arada gerçekten Amerika'da ben bir sosyal ağın yasaklandığını ben ilk defa duyuyorum. Yani yaklaşık yirmi beş yıldır ben içerik üretiyorum. iki binli yılların başında dergilerde yazı yazan birisi olarak yani ben hayatımda ilk defa Amerika'da bir sosyal ağın, hem de Amerika'da çok ciddi kullanımı olan bir sosyal ağın yasaklandığını ilk defa duyuyorum. Tabi bu arada şöyle de bir durum var. Amerikalı bütün sosyal ağlarda Çin'de yasak. Facebook yasak, YouTube yasak, Google'ın arama motoru yasak, Amazon yasak. Yasak oğlu yasak. Yani acayip bir yasak var Çin'de. Amerikalılarda hiç böyle bir şey görmemiştik ama artık devir değişti. Dünyada farklı dengeler kuruluyor. Bu dengelerde de sosyal medya zamanın nükleer başlıkları gibi bir şeye dönüştü. O nedenle böyle stratejik bir güç konusunda artık sürprizler görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi kongre üyeleri neden rahatsız? Bunu biraz anlatayım. Şöyle, yani TikTok'ta gerçekten Amerikalıların çok ciddi verisi var. İnanılmaz. Ya hatta bazen bizim ülkemizde de oluyor. Soruşturma falan açılmıştı. Güvenlik güçleri bile bu TikTok'u kullanıp paylaşım yapıyorlar. Hatta oradaki verilerden bazı Amerikalı gazeteciler enteresan çıkarımlar elde ettiler. Yani işte bir deniz altında oradaki hareketlerden vesaire paylaşımlardan epey ortaya hassas veri çıkmıştı. Bunun gibi konular var. Olay sadece hassas verilerin nerede olduğunun bilinmemesi değil. Şimdi şöyle bir durum da var. Biliyorsunuz dezenformasyonla mücadele Türkiye'de şu anda epey bir gündemde. Bu Amerika'da da gündemde. Yani yalan içerik, özellikle yapay zekanın da dahil olmasıyla beraber. Şimdi burada olası bir kargaşayı, olağanüstü bir hali oluşturmaması için yine iplerin Amerikan hükümetinin veya bir Amerikalı şirketin, yani Amerikan yasalarına uyan bir yapıda olmasını istiyorlar. Böyle bir önlem için de bu adımı tercih etmiş olabilirler. Kongre üyeleri ulusal güvenliği tehdit ettiğini düşünüyor. Olayın bir de tabii ticari boyutu var. Çünkü şunu kabul edelim, TikTok'un algoritması Instagram'dan iyi. Yeni adıyla X, eski adıyla Twitter onlardan iyi. İnsanlar inanılmaz hızlı içerik üretiyor. Yani TikTok'un elde etmiş olduğu başarıyı Diğer sosyal medya platformları taklit ettiler. Yani o dikey videolar gerçekten çok ciddi üretiliyor. Herkes çok kolay ve hızlı bir şekilde üretiyor ve tüketiciler bağımlısı oluyor. Algoritma inanılmaz başarılı çalışıyor. Yani neyin trend olduğunu anlıyor. Size önereceği video çok daha başarılı. Yani uygulamayı kullanan kişi saatlerce o uygulamanın başından kalkmıyor. Şimdi böyle de bir başarısı var. Bu başarı da ortaya bir ekonomik değer ortaya koyuyor ve gerçekten kongre üyeleri bundan dolayı rahatsız. Bu arada tabii bu rahatsızlık hemen bu hafta ya da bu ay olmadı. Elon Musk biliyorsunuz Twitter'ı satın almadan önce böyle bir coşturuyordu, yani Twitter'ı çok aktif kullanıyordu biliyorsunuz. Hatta sonra satın alayım mı dedi. Gerçekten satın aldı. Bizdeki Acun Ilıcalı gibi gitti takım satın aldı. O da gitti sosyal medya platformunu satın aldı. Şimdi şöyle, satın almadan önce Elon Musk'ın bir sözü var. TikTok medeniyetin karşısındaki en büyük engellerden bir tanesi diye bariz bir şekilde karşı olduğunu bildiren açıklama yapmıştı. Bu enteresan bir durum. Yine Trump ulusal güvenliğe karşı bir tehdit olduğunu bundan beş yıl önce açıklamışlardı. Şimdi böyle bir durumda kozlar bu ikilinin de eline geçmişken, yani birisi başkan biri de hükümetin içinde çok üst düzey bir göreve gelince tabii ki artık uygulama vakti geçti. Ama buradaki husumet öyle bir ay bir yıl değil, beş yıl öncesine dayanıyor, onu da belirtmiş olalım. Hatta Elon Musk Twitter'da uyguladığı bu video içerik üretmeyle mesela dedi ki ben içerik üreticilerine para ödeyeceğim dedi. Yani daha Instagram bile bütün ülkelerde bu özelliği açmamışken Türkiye'de de çalışıyor. Siz video ürettikçe, çok izlendikçe para kazanıyorsunuz. Böyle enteresan yöntemler yapmıştı. İşte ücretli yapmıştı. Maksat neydi? Twitter'ı para kazanır hale getirmekti. Neden? Çünkü TikTok gerçekten çok başarılı bir platform olarak yolculuğuna devam ediyordu. Yani bunun karşısında bir Amerikalı şirketin olması gerekiyordu. Tabii ki onlara göre. Geçiyorum bir başka ürüne. Yani belki aranızda birçok insan kardeşim bana ne ya, ben zaten TikTok'u kullanmıyorum. TikTok'u kullananlara da gıcık oluyorum diyenler olabilir. Benim etrafımda da var böyle kişiler. Bu arada ben çok iyi bir TikTok içerik üreticisiyim ve severek de kullanıyorum. Algoritmasını da çok başarılı buluyorum. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi geçiyorum CapCut'a. Ya diyeceksiniz ki CapCut ne alaka? Şimdi TikTok'un çatı şirketi ByteDance. Nasıl Meta diye bir şirket var. Altında Instagram, Facebook, WhatsApp var. Çin'de de ByteDance diye bir şirket var. ByteDance'in altında ne var? Lemon eight var, TikTok var, bir de CapCut var. Ya bu CapCut aynen TikTok'un doğması ve büyümesi gibi acayip başarılı. İnanılmaz başarılı. Hatta o kadar başarılı ki mesela Apple tarafında ben iMovie kullanıyordum. Şimdi bu dikey videolar çok popüler olunca iMovie dikey videoya kendini adapte edemedi. Ben de mecburen CapCut'a geçtim. İşte Final Cut biraz daha profesyoneldi. Final Cut da kullanıyorum. Mesela Adobe Premiere'e hiç gitmedim. Yani ben CapCut'ta kaldım. Ya benim gibi çok insan var. Neden? Fiyatı ve sunduğu özellikler, aynı zamanda performansı, işte mobil cihazlardan falan çalışması, entegre çalışması gerçekten çok başarılı. Yapay zeka özellikleri falan var. Şimdi durum böyle olunca CapCut da ByteDance'in altında olduğu için Yüksek Mahkemenin onaylamış olduğu bu yasadan o da nasibini alabilir diye o da App Store'dan ve Google Play Store'dan kaldırıldı. Zaten Amerikalı kullanıcılarına da o da sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. on dokuz Ocak'tan sonra, yani bugünden sonra e, yanınızda olacağız, olan bitene bir bakacağız diye bir paylaşım yaptılar. Yani CapCut da yok. Vallahi şu anda şöyle bir şey söyleyeceğim size. Benim şu an bu bilgisayarda, hatta şöyle göstereyim. Bu bilgisayarda CapCut kurulu ve Amerika'ya gidiyorum. Yani saat kaç şu an? Ben bu videoyu on ikiye doğru çekiyorum. on üç ellide uçuş var arkadaşlar. Ve nasıl olacak hiçbir fikrim yok yani. Ben orada acaba kullanabilecek miyim? O nedenle bu olan bitenleri sosyal medya hesabımda paylaşırım. Benim kişisel sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz çok sevinirim. Yeniden bu CapCut'a dönecek olursak, mesela YouTube'da yine güzel uygulamalar var. Yani videoyu böyle keseyim, biçeyim, efekt yapayım, üstüne yazı. Instagram'da epey kendini geliştirdi ama CapCut'la kıyaslayabileceğimiz durumda değil arkadaşlar. Şimdi yeteneklerinden doğan bu iyileşme tabii ki Amerikalı stratejistleri korkutuyor. Yani CapCut mükemmel gidiyor. TikTok inanılmaz gidiyor. İnsanlar canlı yayın yapıyor. Canlı yayında paralar kazanıyor. İnanılmaz veriler aktarılıyor. Bütün galeri TikTok'a emanet ediliyor. İnsanların alışkanlıkları, kullanım alışkanlıkları, konumu, her şeyi çok önemli verilere ulaşımı mümkün. O nedenle bu korku aslında şunu ortaya çıkarıyor. Yani bu TikTok kesinlikle Amerikalı olmalı. Yani bunun başka bir yolu yok. Eğer Çinli ByteDance şirketi buna razı gelirse, ki şu anda razı gelecek gibi de pek görünmüyor, bir kanıt sunarsa bu yasak doksan gün ertelenecek. Yani pazartesi günü belki TikTok ve CapCut yeniden açılacak ve satın alma görüşmeleri başlayacak. Yani bildiğiniz Amerika Birleşik Devletleri ben böyle istiyorum diyecek ve böyle olacak. Yani bir kabadayı gibi ben bu mahallede böyle istiyorum, bundan sonra böyle olacak diyor ve Çinlilerin ne karar vereceğine hep beraber bakacağız. Ama Çinliler de bak, altını tekrar çiziyorum. Yani bu yasakları şimdi Amerika bu sene başlattı da, yani Çinliler oldu olası bu Google servisleri falan çalışmıyor. Ben iki defa Çin'e gitmiştim. C E S Asia için gitmiştim. Şanghay şehrine gitmiştim. Şanghay şehrinden size videolar üretmiştim. Orada Google haritalar çalışmıyor. Allah'ım, yani arama motoru, bir şey arayacağım, arama motoru çalışmıyor. Kendi arama motorlarına giriyorum. O zaman öyle çoklu dil seçeneği o kadar çok fazla da değildi. Hakikaten bu Çinliler de az değil yani. Önce onlar başlattı diyebilirim. Yani çünkü Amerika'da öyle sosyal ağ yasaklaması yani pek olmaz. Yani hatta şöyle söyleyeyim size, yetişkinlere özel siteler açık. Yani işte OnlyFans'ti, diğer sitelerdi. Hepsi şu anda Amerika'da açık. İsteyen giriyor. Onlar açıkken böyle bir sosyal ağın kapatılması hakikaten hiç alışılmış bir durum. Olağanüstü bir durum, öyle söyleyeyim size. Bu arada enteresan bir konu daha var dostlar. Yasak diğer platformlara da sıçrayabilir. Yani buradaki diğer platformlar ne? Sayacağım isimlerini. Temu, AliExpress, Tencent. Yani Tencent dediğimiz mesela oyunlar var. P U B G'den bahsediyorum. İşte benim oynadığım Call of Duty Mobile'dan bahsediyorum. Onun dışında Alibaba var.
Şimdi bu işler de acaba yasaktan nasibini alırsa o zaman günlük hayat Amerika'da etkilenir mi? Bana soracak olsanız etkilenir. Hani ne şekilde bir tepki gelir onu bilemiyorum. Çünkü ben takip ediyorum. Öyle çok inanılmaz bir tepki yok. Yani alınan yasağa tabi olmuş durumdalar. Influencerlara bakıyorum, içerik üreticilerine bakıyorum. Sadece böyle bir durum var. TikTok'a girilmiyor şeklinde. Sadece olan biteni paylaşmak gibi bir durum var. Çok böyle yüksek şiddetli bir tepki görmedim. Gerçi pazar. Onlar şimdi belki internete falan çok girmiyor olabilir. Bir bakalım hani ilerleyen dakikalarda da neler diyecekler. Onları da yine takip edeceğim. Ama şu bir gerçek. Bir, TikTok'tan para kazanan bir içerik üretici kitle var. Çok ciddi bir kitle var. İki, TikTok'u, CapCut'ı kullanan önemli bir KOBİ var. Yani bu KOBİ'ler oraya reklam veriyorlar ya da reklam verirken bir ajansla çalışıyorlar. Bu ajanslar bu platformlara verilen reklamları yönetiyor. O nedenle ciddi anlamda az önce saydığım şirketler Temu, AliExpress, Tencent, Alibaba gibi şirketler de etkilenirse Amerika'da günlük hayat bu yasaklardan bariz bir şekilde etkilenecek arkadaşlar. Ama ne istiyorlar? Amerikalılar diyor ki sen şu anahtarı bir bize bir ver. Sen anahtarı verirsen bu şirketler devam eder. Biz de sana bunun karşılığında ne verilecekse, para verilecekse veririz. Sen de bunu bırak git. Yani böyle mahallede topun sahibi olur ya, yani mahallede çocuklar oynarken bir topun sahibi olur. O topun sahibi ne isterse o oynanır. Yani ben tek kale maç oynayacağım derse diğer çocuklar da mecburen tek kale maç oynuyorlar. Şu anda bu top Amerika'nın elinde. Diyor ki Amerika'da üç yüz milyondan fazla bir nüfus var. İnanılmaz bir reklam pazarı var. Bu reklam pazarında olmak istiyorsan üç yüz milyon kişiyi sen envanterinde barındırmak istiyorsan bu top benim. Benim istediğimi yapacağız. Benim istediğim gibi oynayacağız diyor. Çok enteresan gelişmeler var. Ben de bu videoyu ShiftDelete.Net farkıyla hızlıca sizlere çekmiş olayım dedim. Anlatmış olayım dedim. Özetleyeyim dedim. Olan biten bu arkadaşlar. Bizim ülkemizde de milli çıkarlarımıza bazen sorun olduğu zaman böyle talepler oluyordu. Çözülmüştü. İşte Twitter biliyorsunuz. Sonrasında Instagram, ülkemizde ofis açsınlar. Yani bizim ülkemiz onları satın alalım demedi ama ofis açsınlar, bir irtibatımız olsun. Mahkemenin çıkartmış olduğu yasalara uysunlar demişti. Onun için çok enteresan, bizde de doksan günlük bir süreç vardı. Şimdi Amerika'da benzer bir süreç görüyoruz arkadaşlar. Orada kongre üyeleri bu işin ulusal güvenlik seviyesinde olduğunu belirtiyorlar. Olan biteni ben sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi sizde yorum sırası. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. ShiftDelete.Net sosyal medya hesaplarını ve web sitesini mutlaka ziyaret edin. Anlık bilgilendirmeleri geçeceğiz. Hoşça kalın.